Arkadaşlar böreğimiz hazır.
Arkadaşlar böreğimiz hazır. Sonradan ben üzerine bir yarım bardak daha süt ilave ettim. Şimdi keselim bakalım nasıl olacak. Bence de.
Oo, çok güzel olmuş baba.
Hı hı. Bu yumuşacık duruyor. Bir tane bıçağa dokunma aşkım. Arkadaşlar şimdi çıkartıyoruz böreğimizi. Börek bu.
Börek çok güzel.
Nasıl? Bize afiyet olsun. Bay bay yap.
Afiyet olsun.
Bizi takip edin.
Takip edin.
Sayalım mı oğlum?
Yumurta, kabartma tozu, maydanoz,
Yumurta, maydanoz, bir, e, bir çay bardağı zeytinyağı ya da ayçiçek yağı, kaşar, lor peyniri, süt, süt, iki buçuk bardak süt ve baklava hamurumuz.
bir çay bardağı zeytinyağı, kaşar, lor peyniri, ayranlar, süt.
Başlayalım mı babacığım?
Başlayalım.
Önce sosumuzu hazırlayalım bir tane.
Tamam.
Otur babacığım. Çok güzelsin. Heh, şimdi şunun içine peynirleri at. Evet, at içine hepsini. Hı hı. At içine gitsin. Çok güzel. Lor peynirimizi aldık bir kaba. At maydanozu içine.
Maydanoz.
Hı hı.
Maydanozu hepsini bir.
Hepsini. Hepsini at. Tamam. Sıyır elini. Sıyır, sıyır. Çok güzelsin. Tamam. Yumurtayı at. Hı hı. Sütü, ayçiçek yağı, kabartma tozunu hepsini atalım içine. Şimdi kabartma tozunu ben atayım. Sen diğerlerini at.
Ayran.
Ayran değil oğlum, süt.
Süt.
Ayranın ne işi var?
Karıştırıyorum hep ayran diyeyim size.
Hı hı. Evet. Tamam. İki buçuk su bardağı süt. Onu da at, yağ da at.
Zeytinyağı.
Hı hı. Zeytinyağı değil, ayçiçek yağı.
Ayçiçek.
Dök hepsini. Çok güzelsin. Şimdi bunu bir karıştıracağız. Bek-, bekle bir saniye. Karıştır bir tane. Kaşarlarımızı da atalım içine. At hepsini gitsin. Süpersin. Tek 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 tek. Harikasın. Karıştır babacığım güzelce onu. Tamam, bir şey olmaz. Dur ben alayım. Hı. Şöyle bir güzel bir sos yapalım. Arkadaşlar iç harcımız hazır. Önceden hazırladığımız borcam, yağlı borcamımıza baklava yufkalarımızı yerleştireceğiz. Değil mi paşam? Yerleştir bakalım. Bizim yufkalarımız biraz parçalandı ama bir şekilde yerleştireceğiz. Başlayalım mı oğlum?
Başlayalım.
Şimdi birinci katımız hazır. İçine koy sosundan babacığım. Her yerine. Koy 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 koy.
Şuradan biraz.
Evet. Hı hı. Koy, bol bol sosundan koy. Ben de yardım edeyim sana. Şöyle. Hı.
Sos dediğimiz malzemesi.
Evet. Sos dediğimiz malzemesinden koyuyoruz bol bol. Böyle her yerine. Bunu üç kat falan yapacağız.
Tamam.
Şimdi birinci katımız hazır. Tekrar yufkaları üzerine sereceğiz. İkinci kat sosumuzu. Sonra tekrar yufkaları sereceğiz. Üçüncü kat sosumuzu atacağız. Fırına vereceğiz değil mi babacığım?
Evet.
İkinci katımızı da yapalım babacığım. Hadi bakalım soslayalım güzelce. Hadi bakalım doldur malzemeleri. İkinci kat ve üçüncü kat son kat. Sonra kalan sosumuzu da üstüne yedirip fırına. Arkadaşlar son katımız da hazır. Şimdi incecik bir yufka atacağız üstüne ve bitmiş olacak böreğimiz fırına vereceğiz.
İndik.
İncecik. Arkadaşlar bizim böreğimiz hazır. Fırından sonra görüşürüz.
Görüşürüz.